Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi biz e, bir aracımızın disklerinden ses geliyordu. Set vardı. Setlerini aldık. Daha sonra balataların yerini takacaktık ki şunu fark ettim. Bu görmüş olduğunuz fren merkezinin pimleri arkadaşlar. Bu şekilde hareket etmesi gerekiyor burada. Ama gördüğünüz üzere hemen şöyle göstereyim. Bu alt taraftaki hareket etmiyor. Yani burada paslanmış kalmış. Bunları takarken dikkat etmezseniz, direkt böyle sıkarsanız e, merkeziniz frene bastığında bu şekilde kaliperiniz hareket etmesi gerekiyor. Hareket etmezse, yani diğerinden hemen göstereyim size. Bu tarafı taktık. Bu şekilde hareket olması gerekiyor. Burası rahat hareket etmezse frene bastığınızda burası ileride kalır. Balatanız sürekli sürtünme yaşar. Bu da tek taraflı aşınmalara sebep olabilir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Herkese iyi günler.